Onurlu Yemeklere hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz sizinle birlikte? Ayva reçeli yapacağız. Ben ayva reçeline bayılırım. Ya bütün reçelleri çok seviyorum. Size e, elimden geldiğince e, bütün meyvelerden reçel yapmaya çalışacağım ve bunları da paylaşacağım sizinle. Ayva reçelinden biraz bahsedelim. Malzemeleri neler? Çok az tabii ki. Ayvamız var, toz şekerimiz var. Ben limon tuzu kullanıyorum. Limon da kullanan oluyordur ama ben limon tuzunu kullanıyorum. Ayva reçelimi nasıl yapacağım? E, ayvalarımı tabii ki yıkıyorum. Küçük küçük doğruyorum. Ben kabuklarıyla birlikte yapıyorum. Toz şekerim var, limon tuzum var. Bu kadar kolay. Ayvalarımı e, tencerenin içine koyuyorum. Üzerine şekerimi koyuyorum. Biraz su ekliyorum. Ondan sonra e, kaynamaya yakın limon tuzunu da atıyorum. E, zaten siz kıvamını anlarsınız. Yakın planda da göstereceğim size. E, altını söndürüyorsunuz. Soğutuyorsunuz. Soğuduktan sonra da kavanozlara e, ayva reçelinizi dolduruyorsunuz. Ben size bütün bu aşamaları göstereceğim. Şimdi yakın planda ayva reçelimi yapalım. Bugün ayva reçeli yapıyoruz. Ayva reçelim için tabii ki ayvam var. Ekmek ayvası olursa iyi olur. Toz şekerim var, limon tuzum var. Şimdi ayvalarımı yıkadım. Ee, kabuklarıyla birlikte doğrayacağım. Haşlayacağım. Ondan sonra toz şekerini koyacağım. Ee, kaynamaya yakın limon tuzunu atacağım. Ayvalarımı doğramaya başladım. Ee, şimdi diğer ayvalarımı da doğrayacağım. Daha sonra tencereye su koydum. Ee, ayvalarımı haşlayacağım. Doğradığım ayvalarımı tencereme e, suyumun içine ekledim. Şimdi toz kaynayınca toz şekerini koyacağım. E, ardından da limon tuzunu koyacağım. E, ve e, biraz daha kaynamaya bırakıp ocağımın altını söndüreceğim. Ayvalarım kaynamaya başladı, gördüğünüz gibi haşlanıyor. Şimdi biraz daha haşlandıktan sonra üzerine toz şekerimi koyacağım. Benim ayvam biraz fazla, o yüzden şekerini de ona göre ekleyeceğim arkadaşlar. Daha sonra da limon tuzunu koyacağım. Sonra soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra da benim kavanozlarım var. Reçel kavanozlarım. Onun içine koyup muhafaza edeceğim. Reçelime yaklaşık bu kadar toz şeker kullanacağım arkadaşlar.
Kaynayan ayvalarımın üzerine toz şekerimi de ekledim. Bir kaşık dolusu da limon tuzu ekliyorum. Ayva reçelim kıvamına geldi. Gördüğünüz gibi kıvam kazandı. Soğumasını bekliyorum. Ee, soğuduktan sonra kavanozlara koyup muhafaza edeceğim. Ayva reçelim soğudu. Ee, kavanoza koydum. Size bir de kavanozda ayva reçelimi göstermek istedim. Siz de denerseniz afiyet olsun. Gördüğünüz gibi ayva reçelimi yaptım. Şimdi sizden ayrılıyoruz maalesef. Videom yine sona erdi. Ama mutluyum. Bir başka videoda yine buluşuyoruz. İzlemenizi eksik etmeyin. Hep videomuzda kalın. Sizler de benim yaptığım yemekleri deneyin istiyorum. Umarım çok geniş kitleler seyreder ve yemeklerimi e, dener. En büyük arzum bu. Tabii ki çok mutlu olurum. Umarım benim programımla da karşılaşırsınız. Videoyu izledikten sonra bir başka yemekte ya da gezide ya da konukla başka bir videoda buluşmak üzere. Hepinize saygılarımı gönderiyorum. Hoşça kalın.